Gösteriyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz.
Biz e, randevu verdim yapıyoruz. Belki girişim videosunda.
Bugün sizlerle beraber bir vlog çekiyoruz.
Biz randevu almayız, biz randevu satırız.
Şu an saatlerimiz sekizi on altı geçiyor.
Yavuz Bey bu videoya size randevu nasıl vereceğiz?
Ee, ben artık yeni bir karar alarak her sabah sekizde kalkıp, e, sabah köründe, evet sekizde kalkıp, benim için sabahın körü.
Yani bazen adaylar geliyor bana iki tokat çakıyor tabiri caizse, bizi gönderiver diyor. Nasıl randevu vereceğiz? Birazdan göreceğiz. Reklam ve davet şekillerini işleyeceğiz arkadaşlar.
Eğitime giriyorum.
Bunun bir, iki, üç, dört, beş, bir, kaç, yedi, sekiz tane var herhalde.
Şu an hatta şöyle göstereyim. Eğitimdeyim.
Ee, önce seninle bir video seyretmemiz lazım yaklaşımını göreceğiz.
Zoom'dayım. Evet, doğru gördünüz. Sabahın sekizinde eğitime giren bir Hayati.
Daha sonra da sana yardımcı olmamı ister misin yaklaşımı, sonra ürün ve reklam davet yaklaşımı, sonra süper videolu reklam davet yaklaşımı, sanırım bir yol buldum yaklaşımı, sosyal medyada reklam davet yaklaşımı, dolaylı yaklaşım tekniği, süper dolaylı yaklaşım tekniği, yapmadım yapamadım yaklaşım tekniği.
Yeni kararlar, yeni umutlar, yeni heyecanlar diyorum. Şimdi işte kahve yapacağım. Kahvemi hazırladım. Suyumu kaynattım. Bugün nasıl şeyler çekeceğiz? Arkadaşlar bugün birkaç planım var.
Çok çok daha lezzetli hale getirebiliriz reklam davetlerimizi.
Ama e, bir tık spontane vloga benzeyecek.
Seninle bir video seyretmemiz lazım yaklaşımı arkadaşlar.
Size söyleyemiyorum.
Çok böyle e, şey tam böyle Yavuz Bağcı style bir şey olmuştu.
E, saat dediğim gibi şu an sekiz, on bir gibi bir toplantım var.
İlk başladığım zamanlarda Yavuz Bağcı'nın reklam davetiydi bu. İlk başladığım zamanlardan bahsediyorum.
Yüzü bir toplantım. O yüzden oraya gideceğim.
E, şunu yapıyordum.
O toplantıdan kaçta çıkacağım gerçekten bilmiyorum.
Arkadaşımı arıyordum. Murat abi diyelim ki Murat abi seninle bir video seyretmemiz lazım.
O toplantıdan çıktıktan sonra saate bakıp bir A V M olayım var.
Nedir Yavuz'cum? Konu nedir? İzlediğimde geleceksin Murat abi. Ne zaman nerede bir araya geliyoruz? Ne yapıyorum daha sonra? Bilgisayarı birlikte seyrediyorum videoyu ve daha sonra da eylem çağrımı yapıyorum.
Bir A V M'ye gideceğiz. Onun haricinde de işte birkaç toplantılar, e, akşama doğru gene birkaç toplantılarımız var.
Katılmak ister misin? Yani bir yandan da daha sonra tabii ki çok taktik teknikler gelişti.
Bol toplantılı bir gün olacak. Yani bir, bir nevi bir çalışma günü vlogu olabilir sevgili dostlar.
O zamanlar Yavuz Bağcı'nın reklam davetinde taktik maktik yok. Hani tabiri caizse bam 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 yaklaşımı vardır ya.
Şimdi ben sizi kapatayım. Ee, hem
Bende de o vardı. üç ayda beş yüz kişiye sunum videosunu seyrettirmem gerekiyor. İşe yaradı mı?
kendime ayırayım, hem video, ya video diyorum.
Arkadaşlar vallahi ben de yaradı. Tekrar yarar mı bilmiyorum.
Eğitim kaçmasın, not almam lazım.
Yarayabilir de yaramayabilir de. Bazılarınızda işe yarar mı?
O zaman evet millet, saatimiz dokuzu göstermekte. Toplantım bitti. Şimdi işlere koyuldum. Şimdi şu <laughs> çok komik bir iş yapıyorum şu an. Onu göstereyim size hemen bir saniye. Şimdi ben, daha doğrusu biz bir proje için çalıştığımı söylemiştim. Bundan nereden baksanız on on beş gün önce. Ve şimdi o projenin yavaş yavaş olduğunu söyleyeyim. O projeyi daha söyleyemiyorum. O projeyi söyleyeceğim video tabii ki olacak ama şimdiki olayımız şu arkadaşlar. Fenomen araştırıyorum. E, fenomeni nasıl araştırıyorum? Şimdi bizim reklam, yani o projemiz için reklam vereceğimiz fenomenlere ihtiyacımız var. Ve sosyal medyadan anlayan biri olarak bu görev bana verildi. Bakın nasıl araştırdığımı hemen göstereceğim. Burada Instagram var. Burada YouTube var. Burada TikTok var. Ee, ilk aklıma Mendebur Lemur geldi. Çünkü teknoloji firması olduğunu söylemiştim. O yüzden e, şimdi aklımda çok isim var. Ama bunların tabii ki sosyal medyadaki takipçi sayıları çok önemli. Bilmiyorum bakalım kimlerle çalışacağız. Belki Hakan'la falan görüşebilirim. İlk Hakan'la başladım. Aklıma ilk Hakan geldi. Sevdiğim tüm YouTuber'ları yazmayı düşünüyorum. TikToker'ları. TikTok'ta çok aktif değilim. TikTok için Alperen'den yardım alabilirim ama Instagram ve e, YouTube için çok güzel fenomenler var aklımda. Bakalım hangisine çalışacağız. Bekliyoruz. <laughs> Ya bilmiyorum arkadaşlar, hani heyecanlıyım. Proje çok güzel gidiyor. Çok yakında size açıklayacağım, merak etmeyin. Hatta e, ilk videoları benim kanalımda bulma ihtimaliniz yüksek olacak. O yüzden beklemede kalın. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yatağa geldim. Bir başım çok ağrıdı. Bu arada saat on. Bir saat geçti. Hatta tam on değil ya. on on var. elli dakikadır aralıksız çalışıyorum. Ne yaptım? Ee, dediğim gibi fenomenlerin bir üç dört tane fenomeni kendi aklımdan yazdım. Ee, geri kalan fenomenlere de dedim ki hayatım hem şey yaparsın, alfabetik sıra olsun, hem de hani çok karışık oldu. O yüzden açtım kendi YouTube'umu. Aboneliklere tıkladım. Dedim bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz. Bu arada aboneliklerden nereden baksanız bir on on beş kişiyi de abonelikten çıkardım. Çok saçma hesapları <laughs> takip ediyormuşum. Eski hesapları takip ediyormuşum. Onları sildim. İyi oldu bir yandan. Şimdi işte birazcık yatacağım. Bir on on beş dakika yatacağım. Tahminimce bir ona on geçe, on çeyrek gibi kalkarım. Üstümü değiştiririm. Ee, dışarıda bir şeyler atıştırırım. Atıştırırken belki çekerim, belki çekmem. Poğaça falan yerim. Böyle çok da sağlıklı bir şey yemem. Oradan toplantıya geçerim. Yoruldum. Gözlerim ağrıdı. Biraz dinleneyim. Ee, ardından da toplantıda herhalde görüşürüz. Saatlerimiz on bir. Yok on bir değil. on yirmiyi gösteriyor arkadaşlar. Ee, o dediğim gibi on birde toplantı var. Ee, şimdi hemen bir şeyler atıştırıp toplantıya geçeceğim. Ee, neydi? Neden bu kadar geç kaldın hayat diye soracak olursanız. Ee, şarj, şarjım değil pardon. Faremin pili bitmiş. Ve ben fare bozuldu diye on saat evde yedek fare aradım. Çünkü bilgisayarı da yanıma alıyorum. Sonra bulamadım. Ee, yani fare hareket etmiyordu. Sadece imleci çalışıyordu. Pillerini değiştirince düzeldi. Yedek fare de olmadığı için inşallah farem çalışır, yoksa biliyorsunuz yani ben mouse'la, trackpad'le kesinlikle iş yapamam. Ee, bir şeyler atıştırıp direkt toplantıya geçmem lazım. Yürüyerek gidiyorum. Bir de şey, spor giyindim yani. Sweatshirt altıma da eşofman giydim. Çok böyle A V M vesaire gidebilirim, gitmeyebilirim. Belli değil. Ama spor vesaire yaparım diye yani. Otobüse binmek yerine yürürüm diye böyle giyindim. O yüzden bugün otobüs kullanmayacağız. Bol bol yürüyeceğiz. Evet, saatlerimiz on biri göstermekte. Bir dört beş dakikalık yolum kaldı. O arada size açayım dedim. Yemek yedim yavaş yavaş, öğlene öğlene yedim. Yıkamacının orada da açılmaz kardeşim demeyin bana. Biliyorsunuz spontane bizim Spontane değil bu arada. Spontane arkadaşlar. Ben hep spontane diyorum ama spontane. Spontane davranıyoruz bugün de diyormuşum. Ee, planda ufak çaplı değişiklikler olabilir. Size söylemiyorum bildiğiniz gibi. Şimdi şu toplantıyı halledelim. Toplantı tahminimce üç gibi biter maksimum diye düşünüyorum. Aslında hem toplantı yapacağız hem de çalışacağız. O yüzden hani kaçta biter, ne yaparız bilmiyorum. Dediğim gibi bilgisayarımı aldım, okuma kitabımı aldım, defterlerimi aldım. Buradan A V M'ye geçebilirim. A V M'den sonra tekrardan yürüyerek Kepez'e gelebilirim. Şu anki planlarım bunlardır. Herhangi bir güncelleme vesaire olursa zaten açacağım biliyorsunuz. Saatimiz on iki çeyreğe göstermekte. En son sizi buraya gelirken açmıştım. Şimdi markete gidiyorum. Kahve bitmiş. Kahve almaya. Ee, çalış, herkes çalıştığı için insanları rahatsız etmemek babını açmadım hiç orada kameramı. Şu an iş yapıyoruz. Toplantı. Hem toplantı hem iş. Vallahi güzel gidiyor. Bu projeyi anlatmak için size çok heyecanlıyım ama her şey zamanla olacağı için sizi biraz daha bekleteceğim gibi duruyor dostlar. Tahminimce oha, şu an Doğan Çağan'la karşılaştık sevgili arkadaşlar. Aldım mı anahtarı? Git anahtarı al gel. Tamam, el salla vloguma. Ahlaksız. Her neyse. Doğan'ı gördük, unuttuk. Kahve alacağım. Kahve aldıktan sonra çalışmaya devam. Evet dostlar, saatimiz üç buçuğu göstermek. Anam ağaca girdim. <laughs> Saatimiz üç buçuğu göstermekte. Şimdi toplantıyı, işi, her şeyi bitirdim. Kendi işlerimi hallettim. Toplantıyı hallettim. Ee, nereye gidiyorum? A V M'ye gidiyorum. A V M'de biraz karnım aç ama yemek yemem. Onun yerine sinemaya gireceğim. Sinemada mısır vesaire öyle hallederiz. Ee, bir de onu arayacağım. Filme vesaire giderken bana haber ver demişti. İstiyorsa filme gelsin, istemiyorsa gelmesin. Filmden sonra e, bilmiyorum ne yapacağımı. A V M'ye yürüyerek gidiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Of, önemli bir detay. Başka e, video çekmem lazım. Hep ben videodayken video çekiyorum. Farkında mısınız? Ne videosu? E, on bir on bir kargolarımın bugün hepsi geliyor artık. Son üç kargom falan kaldı. Onlar da gelirse akşam bir on bir on bir kargosu çekeceğim. Sinemadan çıktıktan sonra izlenirimi çekeceğim. Video işlerini de böyle halledeceğiz. Şimdi ben sizi kapatayım. Çünkü biraz hızlı yürümem lazım.
Çünkü biraz soğuk hava. Ee, yavaş yürürsem üşürüm malum. <laughs> O yüzden sinemada görüşmek üzere. Evet, yine bir ışık buldum ve size açtım dostlar. Ee, hangi filme girdim? Müstakbel Damat'a girdim. Ee, izlenir mi çekeceğim için çok yorum yapmak istemiyorum ama bu videoda izlenir miden sonra yükleyeceğim için birazcık yorum yapabilirim. İlk partı müthişti. Çok güzel. Ee, yani kafamda böyle bir üç beş dakikası hazır. Editle beş dakikaya düşer mi video bilemiyorum ama <laughs> yani izlenir mi videosunda güzel güzel şeyler söyleyebileceğim kesin. İkinci partını çok daha merak ediyorum çünkü tam böyle filmin ortasında kestiler. Hani genelde şey yaparlar ya, en heyecanlı sahnesinde keserler ya. Bu sefer heyecansız bir sahnede kesildi ama anladım ki filmin tam ortasıydı o sahne. O yüzden heyecanlı bir şekilde ikinci partı bekliyorum. Hatta bir iki dakika içerisinde falan başlar diye düşünüyorum. Buradan çıktıktan sonra e, dükkana geçeceğiz. Dükkanını açar mıyım bilmiyorum. Oradan da eve geçeriz. E, başka projelerimiz, şeylerimizi hallettik. Akşama toplantılarımız var. Öyle işte gene klasik hayatının vloglarıyla spontane bir şekilde devam ediyoruz. Evet, bakın kimi gördüm gençler. <laughs> El salla. Ne yapıyor? Kim bekliyor burada?
Zor oldum şu an.
<laughs>
Hayatım dur algılamaya çalışıyorum.
Bir şey diyeyim, bugün aynı olayı Doğan'a da yaptım. Yolda yürüyorum, bir baktım döndürdüm Doğan. <laughs> Ne yapıyorsun kız?
Bekliyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi kanka, sinemadan çıktım ben de.
Kimle gittin sinemaya?
Kendim. Ben hep kendim giderim sinemaya, sen bilmiyor musun? Y- yıkmıyorum değil mi?
Yok kanka, devam edeyim.
<laughs> Eee kankim ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Ne yapayım, daha bugün arıyordum seni.
Hiç görüşemedik. Hiç görüşemedik.
Değil mi? Görüşemedik. Hiç haber vermiyorsun.
Kanka haber verme. Yanım çok kalabalık oldu. Bugün anca müsaitim.
Ya öyle bir hayırsız ki yani. Çok hayırsız.
Ha siz bilmiyorsunuz. Vlog'dan haberi yok. Ahmet bendeydi arkadaşlar. Akademi Ahmet. <laughs> Artık akademiyle alakası yok ama. İşte Ahmet askerden geldi. Onunlaydık birkaç gündür. O yüzden Selen arıyor. E şimdi kanka Ahmet'i oraya bir kere getirdim. Bu arada çok üşüdük. O yüzden bir daha gitmeyi <laughs> düşünmedik hiç.
Aa, ısıtıcılar artık başlıyor ama iki üç güne başlıyor ısıtıcılar.
Kanka on gündür iki üç gün diyorlar.
<laughs> Harbiden bu arada.
<laughs> Isıcılar başladıktan sonra Osmanlı'ya gideceğim.
O zaman çarşamba ya da perşembe günü Osmanlı'ya gidelim.
Ee, telefonlaşır çünkü Çan'dan kuzenlerim gelecek bu sefer de.
Çünkü o zaman açılır.
Ama sıkıntı yok ya, onlarla gelirim, problem yok. Her neyse birazcık Selen'le konuşalım, sonra konuşuruz tekrardan. Hadi eyvallah. Evet, her vlogda bir arkadaşımı görüyoruz artık. <laughs> Selen'le denk gelmemiz gerçekten çok komik oldu arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten. Şimdi Migros'tayım. Bir şey alalım, araba alalım. Çok bir şey almayı düşünmüyorum ama belli de olmaz yani, biliyorsunuz beni. Ee, gene bir Osmanlı patlatacakmışız gibi duruyor ama tabii ki bugün değil. Onun da planı tekrardan yapacağız. Ee, şimdi ben sizi kapatayım. Hem çok kalabalık hem de ne alacağım bilmiyorum. Biraz bakınmam lazım.
Artık eve gitmeden konuşmak üzere. Evet, marketten çıktım. Ee, eve gidiyordum. Bir abime denk geldik. Şu an onun yanındayım. Kafedeyim. Bir türlü eve varamadık bugün. Ee, bu sefer saçma şeyler almadım en azından. O açıdan mutluyum arkadaşlar. İhtiyacım olan şeyler aldım sadece. O yüzden e, poşetim lazım olmadığı için dedim hadi bir oturayım çay içeyim. Ee, ama arkamdaki müzikten çok korkuyorum. İnşallah telif yemem. Biliyorsunuz bu kafelere geldiğimizde telif beni çok korkutuyor. Ee, buradan da artık eve geçeriz. Pardon, ilk baş dükkana uğrayacağız çünkü kargolarım var. Kargolarımı almam gerekiyor. Kargolarımı aldıktan sonra ise eve geçeceğim. Alperen çağırdı. Belki bir Alperen'in yanında uğrarız. Ama ilk olarak eve geçerim. Alperen'in yanına geçersem öyle geçerim dostlar. Şimdi e, kapatıyorum çünkü malum şu sesten çok korkuyorum. Telif yememem lazım. Bir saat sonrasından merhabalar. Hele şükür artık A V M'den çıkabildik. Ee, ya bir şeyler aldım, o bozulacak aslında. <laughs> Takılabilirdim az daha ama e, birkaç kişiye daha denk geldim. Dedim eve gitmem lazım. Poşetimin içinde şeyler bozulacak olan şeyler. Şimdi durağa geldim. Otobüs bekliyorum. Bakalım bakalım. Otobüs yok. Her zaman gibi otobüs yok arkadaşlar. Çanakkale'de ulaşım çok büyük sorun yani. Ben neden her vlogumda ulaşıma <laughs> Çanakkale? Hep böyle bir üzülecek, hep böyle bir sinir olacak bir şey buluyorum arkadaşlar. Ee, otobüs gelirse eve kursa geçeceğim. Kurstan kargolarımı alıp eve geçeceğim. Karnım aşırı aç. Yemek yiyip Alperen'e gitmeyi düşünüyorum. Ya da yemek yemeden Alperen'e gidebilirim. Alperen nerede <laughs> biraz yemek yiyebilirim bilmiyorum. Ama şu an ilk olayım kursa varmak. İkinci olayım ya kurstan kargolarımı alıp eve geçmek. Ya Alperen'de ya evde bir şekilde görüşeceğiz zaten. Bir saat sonrasından merhabalar. Çok yoruldum. Ama hele şükür eve geldim. Alperen, daha doğrusu dükkana gittim. Kargolarımı aldım. Eve geldim. Alperen'e uğradım. Kapıdan hemen iki dakika gördüm. Alperen'in de misafirleri vardı. Ondan gitmiştim. Sonra eve geldim. Yemek muhabbeti var işte. Yemek yemek hazırladım. Bu sefer sağlıklı bir şey içiyorum. Şıra. Bu makarna, bu sıkıntılı ama her neyse boş verin. Aşırı yorgunum. Aşırı yoruldum. Tek iyi yani son kapatmamdan bu yana olan tek iyi şey şu. Kamerayı kapattığımın otobüs geldi. Yani listede görmemişim. Aslında en altta yazıyormuştu. Kamerayı kapattım. Kafamı bir döndürdüm, otobüs geldi. O yüzden biraz mutluydum. İşte bütün işlerimi hallettim. Çok kargom var. Birazdan on bir on bir kargolarımı açacağım. Videoyu çekeceğim. Onu bundan önce mi yüklerim sonra mı bilmiyorum. Ama yüzde doksan önce yüklerim. Çünkü kargolardan sonra toplama işini siz göreceksiniz onları. O yüzden onları ilk baş yüklerim diye düşünüyorum. Aşırı açım. Dün internette problem olduğu için hiç YouTube vesaire izleyememiştim. Şimdi biraz YouTube izlerim. Ee, yemek yerken. Saat bu arada sekizi on geçiyor.
onda ve on birde iki tane Zoom'um var. ondaki Zoom'la ilgili haber bekliyorum. İptal olma olasılığı var. İptal olursa on birdeki Zoom'a gireriz. on birdeki Zoom'da yarım saatlik kitap okuma Zoom'u. Ee, nereden baksanız on beş yirmi gündür o Zoom'a girmiyorum. Girmem gerekiyor ama çok yorgunum. Belki de videoda iki tane video çekeceğim. Bir izlenir mi çekeceğim. Bir kutu açılımı çekeceğim. O videolardan sonra saate ve moralime, motivasyonuma bakıp öyle karar vereceğiz Zoom olayına. Çünkü ilk olarak izlenir mi çekerim, ardından kutu açılımı çekerim. Çünkü kutu açılımından sonra o da müthiş dağılacak. Bir de e, ilk olarak çekim yapacağım odayı da <laughs> toplamam lazım. Çok işim var yani sizin anlayacağınız dostlar. Şimdi dediğim gibi ben yemek yerken YouTube izliyorum. Malum telif melif muhabbetlerinden dolayı onu gösteremiyorum. Bilin bakalım gene burası ne halde dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine kıyafetler. Şunlar falan şeydi, yayıktı, onları temizledim. Topladım daha doğrusu, temizlemedim. Şimdi üç iki bir diyeceğim ve çekim orman ortamına geçeceğiz. Hazır mıyız? bir, iki ve üç. Görmüş olduğunuz gibi bir beş dakika falan <laughs> oldu ama sonuçta ışıklarımızı kurduk. Bu benim arkadaşlar şey e, halim. İzlenen videoların hepsini bu halde çekiyorum. Sağımda ve solumda softbox duruyor yüzüme. Bazen bu tripod yerine ring light koyuyorum. Ring light bir tık yukarıda olmamı sağlıyor. Ama yüzde doksanını bunu da çekiyorum yani. Toplasanız on videonun bir tanesinde falan ring light kuruyorum. Çünkü bu daha <laughs> pratik oluyor. O yüzden şimdi izlenirimi çekiyoruz şu açıdan. Aynen tam beni gördüğünüz açı bu açı oluyor. İzlenirim videosu çekeceğiz. İzlenirim videosundan sonra on bir on bir kutularımı açacağım. Onların da biraz göstereyim mi? Bir kısmı şurada. Bakın. Bir kısmı da şurada. Bir tane de şurada var dostlar. Bunları şu videoyu çektikten sonraki videoda görüş, göreceğim. Ee, bu videoyu çekeceğim. İzlenim videosunu. Ardından o videoyu çekeceğim. O videoyu çekerken ki yeni arka planında, yeni planımı da tekrardan göreceksiniz zaten. Evet, nefes nefese kaldım. Ee, ilk defa bir izlenim videosunu çekerken yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş kere yanlış söyledim. Ortalama on beş yirmi dakikadır izlenir mi videosu çekmeye çalışıyorum. Aşırı yoruldum ve şu an hani böyle nasıl diyeyim size, ee, on beş dakika koşmuşum kadar nefes nefese kaldım. Çünkü hızlı konuştum en son artık. Dedim artık ya olacak ya olacak. Hatta şey dedim, yani kusura bakmayın dedim. Telefonla çektim videoyu. Ki bu videoyu ondan önce <laughs> izleyeceğiniz için yorum yok, sıkıntı yok. Sonuçta diziyi, film, filmi, dizide filmi spoiler'ı minimum vererek bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi ise e, şu izlenir mi formatından hemen kamerayı döndüreyim. Bu izlenir mi formatımız dostlar.
Birazdan da size bir kutu açılım formatı göstereceğim. Hazırsanız bir, iki ve savaştan çıktım arkadaşlar. Bunlar aldıklarım. Bunlarsa kargo kutuları. Ee, bir tane yanlış ürünümüz geldi. Videoda da söyledim. Hemen yüzüme döndüreyim. Şöyle bir şey geldi. Aslında ben bunu kliket diye almıştım. Yani dolandırıldık. Yine bir videoda dolandırıldık. Bir de az önce fark etmedim video esnasında ama elimi kesmişim. Videodan sonra fark ettim. Şöyle hemen nazar boncuğu olsun diyelim. Şimdi ne yapacağım? Ee, buraları toplayacağım. Bu arada saatten hiç haberim yok. Saat kaç? Hemen bakalım. Saatimiz on. Hemen bakacağım. Zoom varsa Zoom'a girerim. Zoom yoksa da yapacak bir şey yok. on birdeki Zoom için bakacağım. E, moral, motivasyon, her şeyim olursa on birdeki Zoom'a gireceğim. Olmazsa onu da erteleyeceğim. Ama her şeyden önce şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunu geri göndermemiz lazım. Çünkü ben böyle bir şey istemedim. İstesem sıkıntı değil ama ben böyle bir şey istemedim. Keşke iptal etselerdi böyle bir şey göndereceklerini. Sıkıntı yok ya. Bir şekilde hallederiz. En kötü yani satarız ya da durur. Ya da kartonlarını falan kullanırız. Yapacak bir şey yok. Şimdi kapatıyorum. Ee, şurasını bir temizleyeyim, toplayayım, bir kendime geleyim. Tekrardan görüşmek üzere.
Çekiyorsa Kayani sunumunu izlettireceğiz.
Evet. Saatimiz şu an on bire çeyrek var.
Sonrasında da görüşmesini yapacağız. Arkasından arkadaşlar bazısı evet diyecek, bazısı hayır diyecek, bazısı düşüneyim deyip takip olacak.
Arkadaki ses duyduğunuz gibi eğitimdeyim. Şu an mikrofonum açık değil ama kameram açık.
Yine size yardımcı olacak.
Hatta bakın kendimi gösteriyorum şu an.
Bir süre sonra nasıl gidiyor diye bir değerlendirme toplantısı yapacağız.
Çaktırmadan.
Bakın bir yol haritamız var.
Bakın buradayız arkadaşlar.
Her yeni başlayana adım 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 yaptığımız bir yol haritası.
Şimdi işte on beş dakika sonra kitap okuma Zoom'u var. Bilmiyorum ona yetişir miyim?
Ve inanç. Dedik ki inancı konuşacağız. Arkadaşlar ne zaman bir şeye inanırsanız potansiyelinizi kullanırsınız.
Ee, bir yandan da telefondaki videoları şimdi bilgisayara aktaracağım ama gene yerim dolmuş.
Potansiyeliniz ne? Zamanınız, çevreniz, paranız.
Moraller bozuk.
Harekete geçeceksiniz.
Ee, telefon.
Kayani'ye birilerini davet edeceksiniz ve görüşmeler yapacağız ve sonuç alacağız.
Gene ya şu telefonu artık de, yani şu telefonu değiştirmem lazım. Şu bilgisayarı değiştirmem lazım.
Peki ilk başta neye inanacağız?
Bilmiyorum nasıl olacak.
Bakın ilk başta sizi buraya getiren ya da şu an gördüğünüz insanlara, başkalarına inanıyorsunuz.
Şu eğitimden sonra tekrardan bir konuşalım sizle. Çünkü Ziya Şakir'i dinlemem lazım.
Eğer inanmazsanız potansiyelinizi kullanmazsınız.
Not almıyorum bugün eğitimde.
Potansiyeli kullanmazsanız harekete geçmezsiniz.
Sabah da almamıştım.
Harekete geçmezseniz sonuç olmaz. O yüzden Kayani'de arkadaşlar inancınızı tamamlayın.
Yani kamptakiler konuşuluyor. O yüzden çok not almak şeyinde değilim.
Ne zaman kafanızda en ufak bir soru işareti varsa bu işte çok tecrübeli başarılı liderlerden doğru cevabı alın arkadaşlar.
Ama şimdi bana diyecekler bu çocuk neden kendi kendine konuşuyor. O yüzden şimdi kapatayım. Müsait olduğum zaman da tekrardan açacağım.
Şirketle ilgili soru
Evet, şimdi kitap okuma Zoom'u için toplandık. Şöyle çok da göstermeyeyim insanlara. Mikrofonum da kapalıymış. Eğitim bitti. Kitap okuma Zoom'u başlayacak. Ardından çok yoruldum. Hmm, o arada bütün az önce çekmiş olduğum videolara bilgisayara aktardım. Bunların hepsini de bilgisayara aktaracağım ve günü kapatacağım arkadaşlar. Yani kitap okuyarak günümüzü kapatmış gibi bir şey olacağız.
Arkadaşlar gruba birinin bir hatırlatma mesajı daha
Evet dostlar, saatimiz on bir buçuğu göstermekte. Bilgisayarımı falan her şeyimi şöyle göstereyim, kapattım, döndüremedim, şöyle göstereyim. Ve artık yavaştan uyku saatine gelmiş bulunmaktayız. Çok yoruldum. Bugün aşırı yorucu bir gündü. Böyle bir gün çekmek istiyordum ama ben bugünümü, yani daha doğrusu böyle bol toplantılı, bol eğitimli bir günümü evde geçirmek isterdim. Ama ben dışarıda çıktım, dolaştım da, spor da yaptım. O yüzden sonuçta günün sonunda aşırı yorgun bir şekilde videoyu bitiriyorum. Sabah erkenden gene kalkacağım ve bu yaptığım günün neredeyse yüzde altmışı aynı şekilde olacak. Sabah eğitimleri, akşam eğitimleri, aralarda toplantılar vesaire derken genelde günlerim artık böyle geçiyor. Derslerimin olmadığı günler. Derslerimin olduğu günlerimde zaten ona benzer vlogları da bolca çektiğim için o vloglara da bakabilirsiniz. Sonuca gelecek olursak, e, bugünün de sonuna geldik dediğim gibi. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala beni sosyal ağlarımdan takip etmiyorsanız hem aşağıda hem de şurada kenarda bir yerlerde sosyal ağlarımın linki çıkacak. Takip edebilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.